İçeriye de baktım yok ya. Acaba annemlerde mi unuttum ben telefonu?
Yok abicim ya, öyle bir şey olsa annen arardı beni.
Ne bileyim abi, belki görmediler. Bir senden arayalım mı ya?
Olur abi, arayayım ben hemen Haluk abiyi. Çalıyor.
Ha.
Yok abi, açan yok.
Açmıyor mu?
Yok.
E bir de annemi arasana.
Ee, abi ben arayayım da annenin numarası bende kayıtlı değil ya. Geçen aramıştı, kaydetmeyi unuttum. Söylesen hemen.
Ha, bizimkilerin numarası benim ezberimde yok ki ya.
Nasıl yani? Sen annenin babanın telefon numarasını bilmiyor musun abicim?
Bilmiyorum. Sen biliyor musun?
Yo yani bilmiyorum da önemli olan senin annenin numarası burada yani.
He, evet evet. Neyse tamam. Hadi sen beni lafa tutma. Ben annemlere gideyim bir orada bakayım ben.
Ey abicim hadi be, beni de haberdar et ha.
Tamam. Tamam hadi görüşürüz.
Allah Allah. Yok abi nerede? Buralarda mı acaba ya?
Alo Tolga. Merhaba.
Merhaba Meltem Hanım.
Ee, Tolgacığım ya e, ben Haluk'a ulaşamıyorum da galiba şantiyede bir sorun çıkmış. Sen mesaj attıktan sonra hemen çıktı. Ondan beri de ulaşamadım. O yüzden merak ettim ben.
Şantiyede sorun mu çıkmış? Yo, ben öyle bir mesaj atmadım Haluk abiye.
Nasıl yani? Allah Allah. Ben mi yanlış anladım acaba? Tolga şantiye dedi ama. Neyse oldu.
Ben bir araştırıp soruşturayım. Haber alırsam size de haber veririm Meltem Hanım.
Ay çok iyi olur. Çok teşekkür ederim. Remcim sağ ol. Oldu haberleşiriz. Sağ ol. Sağ ol. Hoşça kal.
Merhaba Meltemciğim.
Var mı haber? Haber var mı sende? Ya bütün arkadaşlarını aradım Meltem. Yok yok hiçbir yerde yok ya. Nereye gidiyoruz?
Ay dur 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 dur.
Bir şey yok. Ya bir dakika sakin olun.
Dur Tuna dur dur.
Tamam.
Sen sakin ol. Dur panik yapma Tuna. Lütfen aklımıza kötü şeyler getirmeyelim. Lütfen.
Ne bileyim hadi oturun.
Ya merak ettim ya. Ya, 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 ya bu, kim ya? Tanıdım. Hepsi herkesi aradım yemin ediyorum Meltem ya. Yok. Yok adam ya.
Benim içimde kötü bir his var.
Öyle deme lütfen. Lütfen. Ne zaman çıktı evden Haluk?
Vallahi birkaç saat oldu.
Hı.
Ee, bir mesaj geldi. Aa, Tolga'dan mesaj geldi. Şantiyede sorun varmış dedi. Gitti. Ben de hani bu kadar zaman geçince merak ettim. Tolga'yı aradım. Hani ben ulaşamıyorum Haluk'a diye.
Hı. Hı.
O mesaj atmamış, şantiyede bir sorun yok ben bilmiyorum diyor.
Canım, belki de Tolga'nın haberi yoktur. Ee, yani vardır gerçekten bir sorun şantiyede. Hemen kötü şeyler getirme diyorum Meltemciğim hakkına.
Gönül. Sen şaşırdın mı? Ya duymuyor musun? Ya Tolga mesaj attım demiş. Ya ama yani o ona demiş ama Tolga'nın haberi yok.
Öf Tuna dur bir dakika.
Ama kimsenin haberi yok Gönül.
Dur bir dakika sakin ol.
Tamam, tamam.
Öf.
Yok yani
Yok.
Hani ben öyle bir şey olduğunu düşünmek istemiyorum işte yani.
Bak geldi mi? Geldi ya. Ya, ya yemin ediyorum bu adam öldürecek beni bir gün Gönül ya.
Tuna otur şuraya.
Ya geldi.
Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk. Ne haber anneciğim?
İyiyim canım, sen?
Haluk yok. Yok mu Haluk? Haluk yok.
Hoş geldin Emre.
Hoş bulduk.
Ne haber Emre?
İyiyim Tuna abi, sen nasılsın? Ya anne bir şey soracağım. Benim telefonum burada mı?
Ha. Yok görmedim. Sen telefonu mu kaybettin?
Evet ya, evde her yeri didik didik ettik. Meto'yla bulamadık bir türlü.
Canım ofiste unutmuşsundur, kafede falan unutmuşsundur. Bir düşün.
Yok Gönül abla, mümkün değil.
En son ne yaptın? Telefonla en son ne yaptın onu düşün. Yani telefonla ben hep öyle yaparım Gönül. En son yani bir şey kaybediyorsam en son ne yaptıysam mutlaka onu düşünmeye çalışırım. Haluk da en son ne yaptım onu düşüneyim. O, bu, Haluk ama Haluk yani en son şey yapmış ama ben yapmadım. Sen bir düşünsene en son. Yani Haluk <laughs> nereye gitti bu adam ya?
Ana. Babam mı kayıp?
Ee, yani kayıp demeyelim de.
Evet.
Ya, ulaşamıyoruz babana.
Ha, evet ya aslında Meto da aradı, o da ulaşamadı.
Hı.
Neyse canım, o duymuyordur. Bir şey olmaz babama.
İnşallah.
Da bu telefon nerede? Neyse dur Tuna abi, ben senin gibi düşüneyim şimdi. En son evde elimdeydi. Hatta Alev bizdeydi. Sonra Alev çıktı evden. O dakikadan sonra yok bak telefon.
Alev size mi geldi?
Evet anne.
Ne zaman?
Yani tam saatini bilmiyorum da birkaç saat oldu işte.
Ve sonra senin telefonun kayboldu.
Aynen öyle oldu evet.
Gönül bu işte bir iş var.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.